Cennet güzeli bağlar bozuyor, aman aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Oh!
<laughs> Hop. Allah. <laughs> Oh. Hop. Oh. <laughs> Oh, oh, oh.
Ne iş?
Ya baba hayırlı iş ya, bozma ya.
<laughs> Uyar uyar.
<laughs> Oh.
Rıza! Ne işin var senin çoluğun çocuğun içinde ya? Vıttırı vıttırı vıttırı.
Ben coşturuyordum patron milleti ya.
Pembe bak sana ne hediye aldım.
Anam çok güzel ha. Utanmış bana anam. Telleri de var ha.
Ha? Ut değil o. Elektro ut pembeciğim. Bak kablosu var. Amplifikatörü var. Takıyorsun prizi öyle çalıyorsun. He, elektronik alet.
Ne dersin be? Demek elektrikli öyle mi?
Elektrikli tabii. Belki aramızda bir elektriklenme olur diye özel olarak elektriklisini yaptırdım.
Sana şuradan bir korum elektrik çarpmışa dönersin sızop. Öyle kıytırık bir hediye aldın diye pembeciğim sana pabuç mu bırakır sandın ha?
Sana ne oluyor? Git başka yerde avla. Ona papuç bırakmayacağım da ula sana mı papuç bırakacağım? Allah'ın açı. Acından sen benim papuçlarımı yersin.
Ayıp ediyorsun ama pembe. Seni çılgınlar gibi seven bir yüreği örseliyorsun burada. Hatırlatırım.
Defol hadi. Hadi. Ethem. Anam bu çok elektrik harcar ha. Biz bunu en kısa zamanda kalkalım. Bir tane tüp bağlayalım.
Tüp mü?
Tüp anam tüp. Gazlı yapalım yani. Bunu taksi gibi ha ucuza gelir ha.
Saçmalama be. Tüp mü konurmuş şu da be?
Hiç güleceğim yoktu yani. Aa!
Tüp de taktırırız, dert etme sen. Önce hediye için öpmeyecek misin ama sen beni pembe?
Anam öpmez olur muyum? Ethem gel gerçek erkekim benim. Aşkımızı kıskananlar anam çatır çatır çatlasınlar.
Çatlasınlar pembe.
Edepsiz herif sadece öp dedi, ayaküstü gerdeğe gir demedi. Vallahi bu gacı yakında kötü yola düşer demedi demeyin.
Kıskanma hadi. Yanağından masumca öptüm, ne var bunda? Ha?
İnanır mısın Pembeciğim? Yanağımdan Sharon Stone öpse bu kadar mutlu olamaz.
O kim? Lan Sharon Stone bir her yerini öpsün be. Parayı verince her yerini öptürüyor karı. İyice ayağa düştü ha. Selim, şu fişi tak da Elektrikli udumla çalmaya devam edeyim anam.
Hemen abla.
Ne oldu, şiştin mi? Sen benden aşık atacak adam mısın be?
Hazır abla.
Maşallah ne güzel çalıyor. Sese bak. Piyanodan böyle ses çıkmasa. Dinleyin valla. Anam bülbül gibi ötüyor ha.
Ne oldu buna be?
Yeni utalındı ya, sevincinden coştu kaçı coştu.
Allah! Ay!
Ya yanlışım varsa düzeltin ama Coşkun Sabah bile böyle ut çalamaz vallahi.
Ay!
Aa, döktürüyor gacı, döktürüyor. Sol attırıyor. Helal be Pembe abla.
<laughs>
Ay!
Görüyor musun Rıza? Ne güzel çalıyor Pembe be. Aldığı paranın hakkını veriyor vallahi.
Tabii abicim, benim sazcılarım böyledir. Her geçen gün kendilerini biraz daha aşıyorlar şipşak. <laughs>
Bir şey oluyor lan buna. Ay!
Aa. Yaksana, makamı şaşırdım be. Ne biçim çalıyorsun?
Ben aldım mı böyle utanırım işte. Coşturur insanı, coşturur.
Lan, elektrik kaçağı var bunda.
Elektrik kaçağı mı?
Dur, dur, yoksa çarpılırsın.
Kız ana.
Kurtaracağım seni Pembe. Geliyorum Pembe. Çektim tamam.
Kız ana iyi misin? Ay iyi misin?
İyi değilim. Şunu etimi tepesiyle geçirirsem gayet iyi olacağım.
Ne oldu sen? Elektrik tuttu oldu ha.
Allah!
Ay,
Durun,
Ya aman be Pembe abla, ne yaptın ya? Ya ayıptır ya. Ya.
Susun be! Sen de kimsin be adam?
Kaldır kafanı bak.
Komiserim Ethem ben.
Söylemene gerek yok canım. Şapşal suratını bir an görünce hemen tanıdım.
Teveccühünüz komiserim.
Evet.
Oğlum ne susuyorsun ut yemiş bülbül gibi? Şikayetiniz nedir söyleyin.
Komiserim inanmayacaksınız ama Pembe ona hediye aldığım elektronik udu kafama geçirdi.
<laughs> İnanmamak mümkün mü Ethemciğim? Ut kafanda zaten. Görüyoruz. Niye utu kafasına geçirdin Pembe?
Bu yılın şapka modası böyle komiserim. Çizgi dışı tasarımlar o yüzden yani.
Kesin! Zevzekliğin alemi yok. Öt bakalım Pembe Hanım.
Az bile yaptım komiserim. Elektrikli ut almış ama elektrik kaçırıyor alet. Fişe takmamızla anam bir çarpıldım. Nasıl çalıyorum biliyor musun? Sanki pancar motoru bağladılar ha. Motor tar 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 çalıyorum anam.
Biz de sandık ki Pembe coştu çalıyor komiserim. Meğer elektrik çarpıyormuş. Neren acıdı Pembeciğim? Öpeyim geçsin. Öpeyim.
Sultan!
Lan ne yapıyorsun
Sultan! Sakin ol Sultan! Sultan Sultan!
Ne oluyor be?
böyle? Anam üf be.
Sultan! Ya komiser var!
Anam ciğerci kedisi gibi fırsat kolluyor anam.
Bir kere öpecek.
Susun! Gerçekten elektrik kaçırıyor mu bu alet?
Ya gerçekten kaçırıyor komiserim.
İnanmazsan ben göstereyim komiserim. Priz nerede?
Şurada abla.
Burada. Ver ulan şunu. Ha, bak şimdi komiserim. Bak. Bak şimdi.
Dur kadın dur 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 dur. Dur ne yapıyorsun?
Pembe abla.
Ha işte gördün mü? Nasıl çarpıyor bak elektrik bak. Bak gördün değil mi bak. İşte nasıl çarpıyor.
Eyvah eyvah.
Adam çarpıldı ya.
Eyvah gidiyor adam.
Eyvah gidiyor adam.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor patroncuğum. En değerli müşterimiz gidiyor ya.
Gidiyor. Git ulan.
Aa.
Çek şu fişi kadın. Öldürecek misin adamı?
Aşk olsun komiserim. Yani ben adalete yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Kanıt sunuyorum. Sen ne diyorsun? Vallahi alındım ha.
Hala konuşuyor. Çek şu fişi.
Hala bağırıyor anam. Bak hiç yakıştıramadım komiserim sana.
Çek şu fişi kadın. Çek şu fişi.
İmdat komiserim imdat. Yardım edin bana komiserim.
Ethemciğim bir dakika bak.
Allah! Komiser baba da çarpıldı.
Aa! Komiser!
Salih.
Komiserim!
Fişi çek.
Allah komiserim gidiyor. Gidiyor gidiyor komiserim.
Aa, patron da gidiyor ya. Patroncuğum dur ya.
Gidiyor.
Çıkarın!
Toplu katliam çabuk ulan çabuk çek ulan bir şey öldüler herifler ha.
Çıkarın şunu ya! Çıkardım komiserim.
Komiserim iyi misin anam?
Defolun. Defolun gözüm görmesin. Defolun.
Ulan defolun. Defolun ulan. Şşt, gel lan buraya. Allah seni kahretmesin mi yürü. He.